on Eylül haftasına hoş geldiniz. dört on Eylül haftası Venüs'ün de artık yavaş yavaş dört Eylül, beş Eylül gibi e, normale dönmesiyle şanslı güzel bir haftaya başladığımızı da anlatmakta bir nebze olsun artık rahatlayabileceğimizi söylemekte Venüs'ün bu güzel görünümü. Venüs artık yavaş yavaş retro pozisyondan çıktığında sevgi, duygularımız, şefkatle olayları ele almamız, iletişimimiz, ikili ilişkilerimiz, sosyal hayatımızın da aktifleşeceğini söylerken para ve finans konularında ay başında artık belli bir düzene giren sistemini yavaş yavaş görüyor olacağız. Venüs'ün e, bu konulardaki özellikle e, para, finans, ikili ilişkiler, bu gibi konularda insan ilişkilerimiz, ikili ilişkilerimiz, tüm ilişkilerimize bir nebze olsun nefes alabileceğimizi, rahat bir şekilde hareket edebileceğimizi ve desteklendiğini söylemekte. Kimilerimiz için geçen aylardan kalan artık pürüz değerlendirmesi e, yapıyor olabiliriz. Daha rahat edecek olan burçlarımız da tabii ki Boğa ve Terazi. Boğa ve Terazi'nin yönetici gezegeni Venüs olduğu için oralarda artık Boğa ve Terazi'nin daha rahat ve daha iyi ilerlediğini görebileceğiz. Geldik dört Eylül Pazartesi gününe. dört Eylül Pazartesi Ay Boğa'dayken haftaya güzel Güneş ve Ay'ın güzel bir üçgeniyle başlıyor olacağız. Motivasyonumuzu arttıracak, işleri güzel bir şekilde ele alıyor olacağız. Aynı zamanda Jüpiter Boğa'da on yedi on birde, yani akşam saatleri çay vakti gibi diyelim, yavaş yavaş geri gidiyor olacak. Bu da ekonomik anlamda yeniden ekonomi, para, parasal, finansal boğada olduğu için e, konfor alanlarımız, rahat ettiğimiz durumlar, hayattan zevk alma, bu gibi ihtiyaçlarımızla evet Jüpiter geriliyor olacak. Bu da bizim artık yapmış olduğumuz işlerde daha farklı şekillerde ele almamız neden olacak. Ne gibi? Olayları belki daha iyimser yaklaşıyor olabiliriz. Olduğu haliyle fazla mutlu oluyor olabiliriz. Veya bazı olumsuzlukları göz ardı ediyor olabileceğimiz enerjileri de çalıştırmakta. Lütfen bunu göz, e, buradaki objektifliğimizi yitirmeyelim. beş Eylül'de Ay Boğa'da yine gece saatlerinde yavaş yavaş ikizlere geçiyor olacak beş Eylül'de ve beş Eylül'de e, nihayet Venüs artık normal hareketine geçiyor olacak. Ay Uranüs kavuşumu oluyor olacak. Burada orijinal fikirler, özellikle e, sabahın ilk saatlerinde işimiz için cesaret veren e, konularda bizi destekleyebilir. Burada orijinalliğimizi, fikirlerimizi sunuyor olabiliriz. Çünkü Venüs'ün güzel açısı gelecek. Kimilerimiz için sürpriz gelişmeler olabilir. Fakat kimilerimiz için de yine burada hani dikkatli olmamız gereken e, açıları da çalıştırmakta. Çünkü burada hala Merkür'ümüz geri gitmekte. Hafta genelinde arkada Güneş Merkür e, güzel bir kavuşumu var ve çarşamba günü etkili olacak. E, Merkür Başak, Güneş de Başak Burcu'nda kavuşuyor olacak. Özellikle on dört sıfır sekizde bu kavuşum tam olarak aktif hale geliyor olacak. Bu da yine kendimizi ifade ederken e, bazı önemli işlerimizi ön plana doğru çıkartacak. E, kendi ilişkilerimizdeki ifade şeklimiz, duygularımızı anlatışımız burada yine ön plana çıkıyor olacak. Çünkü burada artık e, kendi önemimizi de göstermek istiyor olacağız. Fakat burada Merkür'ün geri hareketinden ötürü, ötürü bazı kalıplarda, yani iletişim kalıplarımızda hala e, bazı aksaklıklar yaşayabiliriz. Aklımıza bir anda geldiği gibi fevri hareketler yapabiliriz. Çünkü e, Mars da bir şekilde terazide hareket ettiği için burada e, eyleme geçme ve motivasyonumuzu hızlandırma gibi etkileri de olacaktır. Aman bu konuda dikkatli olalım. Çarşamba günü Güneş, e, Jüpiter S pozisyonda, yani şanslı, iyimser, öğrenmeye açık olan yönümüzü yavaş yavaş durağına geçtiği için bir miktar şansımızı, öğrenme gücümüzü ve iyimserliğimizi fazlaca abartırken fırsatları da açık hale getirecek. Evet, bu fırsatları getiriyor olacak ama Merkür hala retro. Bunları değerlendirirken fazla, hani nasıl derler, çok pozitif davranmak veya olumsuzluklarını göz ardı etmek gibi kalıpları da çalıştırabilir. Burada lütfen dikkatli olalım. Ee, Güneş de Uranüs'te olacak. Güneşin Uranüs'te oluşu, evet, yaratıcı, orijinal fikirleri ortaya çıkartacak. Kimilerimizin haritasında birdenbire ani ter terfiler gelebilir veya kimilerimizin haritasında da ani bitişleri de sembolize etmekte. Ama genel anlamda şanslı bir vurgu olduğunu söylemekte. Bir taraftan da Merkür'ün Jüpiter'le güzel bir üçgeni devam ediyor olacak bu hafta ki bu çok güzel bir şey çünkü burada iletişimlerimizi daha geniş açılardan, fikirlerimizi daha geniş bir perspektiften, hani küçük mikro olaylardan büyük resmi, hani big picture'ı, büyük resmi görüyor olacağız. Zihinsel yönden aktif bir e, halde olacağımızı anlatmakta. Düşüncelerimizi yine karşı tarafa anlatırken abartılı olmamaya veya bir anlamda yine fazla iyimserce davranmamaya e, veya e, konuşurken, ifade ederken bir takım özgüven eksiklikleri aksettirmemeye çalışalım. Burada da çünkü e, bu özgüven eksikliklerini de kimilerimizin haritasında çalıştırabilir ve bu da samimi olmayan garip bir abartı şekline dönüşebilir e, her türlü konumuzda. Yine seyahatlerimiz planlara gelecek, ön plana gelecek. Yine yapacağımız seyahatler olabilir kimilerimizin. E, kısa süreli veya uzun süreli seyahatlerimiz ortaya çıkabilir. İş toplantıları, iş seminerlerimiz ortaya çıkabilir. Burada yapacağımız seyahatlerle ilgili özellikle tedbirli olmakta fayda var diyor bu hafta. Çünkü Mars terazide e, yine kimilerimizin haritasında bazı aksaklıklar, işte arabadaki problemler, bu gibi şeyleri ortaya çıkarabilir. Lütfen burada da dikkatli olalım. Haftanın ortasında, yani altı Eylül çarşamba günü Mars-Plüton üçgeni de devam ediyor olacaktı. Fakat bu da artık yavaş yavaş bitiyor olacak. Yine de Mars-Plüton etkisini etkisi alıyor olacağız. Bu da bu etkide işlerde cesaret, motivasyon sağlayacak. İrademizi iyi kullanacağız. Kolay kolay yorulmayan bir yapımız olacak. Ama tabii Mars'ın terazideki görünümden dolayı çarşamba günü yine bazılarımız için adaletsizlik vurgusu. Ben bunu hak etmiyordum. Bu kadar çalışma yaptım. Bu kadar işlerimi tamamladım. Veya ikili ilişkilerimde çok emek sarf ettim. Fakat hala değerim anlaşılmıyor ve görülmüyorum gibi bir takım değişken ruh hallerini ve eyleme geçme halini körükleyebilir. Burada kavga, tartışma ve gerginliklerden haftanın ortasında lütfen uzak durmaya çalışalım. Biraz dengemizi zorlayacak gibi çünkü ay ikizlerde de hareket ediyor. Bu da değişken bir görünüm veriyor.
Fakat motivasyon gücümüz iyi olacak. İşleri kavrayacağız. İşleri güzel bir enerjiyle ele alabiliyor olacağız. E, kavgaya ve tartışmaya, gerginlikten uzak durduk mu gerçekten çarşamba günü çok iyi. Venüs e, yine Mars'ta güzel bir sekstili var. E, bu da yine işlerle ilgili motivasyonumuzu arttırırken fiziksel güç gerektiren tüm konularda işlerde yaratıcı, samimi ve sıcak bir e, sıcakkanlı enerjileri de çalıştırıyor olacak. Ee, en arkada tabii e, geçen haftada olduğu gibi Venüs-Jüpiter karesi var. Bu Jüpiter e, karesi kimilerimize gerçekten çok güzel şanslar verebilir. Çünkü ikisi de olumlu gezegenler olarak tabir edilen gezegenler. Fakat kimilerimiz için de tabii ki ani sürprizler getiren bir kare. Yani geçen haftalarda devam eden ve bu haftada devam edecek olan Venüs-Jüpiter karesinin e, bir matematiksel e, formülü var. Bu formülle evet kimilerimize gerçekten enteresan şanslar ve gerçekten güzel zaferler getireceğini de söylüyor. Ama kimilerimiz için tabii ki Venüs, Uranüs'ün açıları da olduğu için burada farklı ve risk almamaya özellikle fayda var diyen durumlar da var. Zaten bunu siz kendi hayatınızdaki izlemlerinden hissediyor olacaksınız. Kimilerimiz için de ani kayıplar verirken kimilerimiz için gerçekten güzel başarılar sağlayacak. Adeta bayrağı, başarı bayrağını sallıyor olacaklar. yedi Eylül Perşembe günü Güneş ve Ay karesinin hakim olduğu bir gün olacak. Fikirlerimiz, duygularımız arasında Perşembe günü çelişkiler yaşayabiliriz. yedi Eylül'de Merkür Güneş kavuşumu devam ediyor. İletişimimizi güzel bir şekilde uyumlu hale getiriyor olacak. sekiz Eylül Cuma günü ise saat sekizde Ay Yengeç'e geçiyor. Küçülen Ay fazı da olduğu için yine duygularımızın hassaslaşabileceği, duygularımızın ön plana geleceğini anlatmakta. Kimilerimiz için yaptığımız girişimlerde hırs e, işte verebilir. Toplumda takdir edilme ihtiyacımızı arttırabilir. Cuma haftanın son günü, yorgunluklarımız artacak. Akabinde cumartesi, pazartesi, pazar, cumartesi, pazar günlerimiz geliyor pardon. Bugünlerde yine kimilerimiz için e, hafta sonlarını kontrol etmek, hani bütün hafta yoruldum ve hafta sonunu güzel kullanmak istiyorum diyen bir enerjiyi aktive edecek. Fakat Ay Yengeç'te sevgi, şefkat ihtiyacımızı arttıracağı için ikili ilişkilerde yine hassasiyet verebilir. Ev işleri, evin içindeki düzenler ön plana çıkacaktır diyor. dokuz Eylül Cumartesi günü Ay Yengeç'te devam ediyor. Ay, Merkür, özellikle Jüpiter'le güzel sekstilleri var. Cumartesi günü gerçekten çok güzel olacak. dokuz Eylül Cumartesi'nin iyi bir gün olduğunu söyleyebilirim. Bugün gerçekten güzel aktiviteler, ailevi konularda keyif veren uyumlu güzel açılar söz konusu. Burada rahat edeceğimiz güzel bir gün cumartesi. on Eylül pazara geldiğimde saat on dokuz otuz yedide yani yedi akşam yedi buçuk civarlarında Ay Aslan Burcu'na geçiyor. Ayın Aslan Burcu'na geçmesiyle beraber sezgilerimiz artacak. Evimizin içindeki konforumuzu ve kendi konforumuzu yükseltmek ön plana çıkacak ve keyif vereceğini söylüyor. Özellikle Ayın Uranüs'te güzel yapmış olduğu bir sekstil var. Yine spontan, canlı, farklı deneyimler yapabileceğimiz ve pazar günümüzü güzel aktivitelerle değerlendirebileceğimiz bir günün de habercisi. Pazar günü akşam saatlerinde yalnız biraz gerginlikler olabilir. Akşam saatlerine doğru on Eylül pazar günü hani e, ayın Plüton'la yapmış olduğu bir Sert bir karşıtlık oluşmaya başlayacak. Hani adeta pazartesi sendromuna giriyor gibi de olabilir kimilerimiz. Gerginlikler, belki işe başlamanın, belki yeni bir haftaya başlamanın, belki parayla ilgili konulardaki bazı etkileyen durumlarımız, e, duygusal durumlarımız ön plana çıkacak. İkili ilişkilerde kimilerimiz için de e, kıskançlık enerjileri gibi şeyleri çalıştırabilir. Lütfen buralarda dikkatli olalım. Pazar gecesi birazcık gergin diyebilirim. Güzel bir hafta olmasını diliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Sevgi ve saygılarımla görüşmek üzere.